Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size evde kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz hem de fıstık yapmayı bilen herkesin kolaylıkla yapabileceği bir lif modeli anlatacağım. Bununla bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Bakın çok yakışan bir model bebek battaniyesine de. Kenarındaki oyasını da göstereceğim videonun sonunda. Benim tavsiyem üç renk kullanmanız. İpi koparmak istemiyorsanız her seferinde. Ama ip koparırım diyorsanız iki renkle de gidebilirsiniz. Ee, onun dışında tek renkle de örülebilecek bir model. Zincir çekmeliyiz. Aslında göz kararı gideceğiz. Eğer lif yapacaksak şöyle yirmi yirmi beş santim kadar, yani ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız o kadar zincir çekeceksiniz. Battaniye yapıyorsanız da bebek battaniyesi için doksan santim ideal ölçüdür. Yani bir metreye yakın bir zincir çekmeniz lazım. Gözünüz e, kararıyla bakabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç zincirle yukarıya çıktım. Başlangıç noktam burası. Onun hemen yanındaki boşluğa şöyle ben dörtlü fıstık yaptım. Ama lif ipleri birbirine göre değişim gösteriyor incelik ve kalınlık bakımından. Dörtlü fıstık yapabilirsiniz. Üçlü, eğer bebe ipi kullanıyorsanız, battaniye yapıyorsanız üç kere de çekin ipi. E, dörtte yaparsanız biraz daha pofuduk bir şey olur. Bu şekilde topluyorum ben. Sonra bir, iki tane e, zincir çekiyorum arada. Ve tekrar yine battığım aynı noktaya bakın. Aynı noktadayım. Aynı noktanın içindeyim. bir, iki, isterseniz ilk sıranıza sık iğne geçtikten sonra da e, bu işlemi yapabilirsiniz. Daha düzgün durur. İlk zincirin üstüne sık iğne geçip yaparsanız. Şimdi araya iki tane zincir çektim bu şekilde. Şurada e, bakın. Hiç zincir çekmiyorum şimdi. bir, iki, üç ya da dördüncü boşluğa. Çok sıkı örüyorsanız dördüncü boşluğa. Biraz gevşek örüyorsanız ya da ipiniz kalınsa üçüncü boşluğa yaparak da devam edebilirsiniz. Şimdi ben dördüncü boşluğa battım. iki, üç, dörtlü bir fıstık yapıp hemen böyle topluyorum. Sonrasında bunu iki tane zincirle ayırıyorum ve aynı boşluğun içine tekrar bir tane daha dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Topladım. Yan yana bakın bu şekilde. Şimdi tekrar hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dördüncü boşluğun içine, eğer dediğim gibi daha az ilmekli fıstıklar yapıyorsanız üçüncü boşluğa da onu zaten bir süre sonra anlayacaksınız. Yani çok sıkışık olduysa fıstıklarınız biraz daha genişletebilirsiniz aradaki mesafeyi. üç, dört. Topluyorum.
Bir, iki zincirle ayırıyorum. Çok sıkı örüyorsanız ya da çok küçük tığ kullanıyorsanız, ben üç numara kullanıyorum her zaman lif örerken. E, aradaki bu iki zinciri üç de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dörtlü bir fıstık yaptım. Tekrardan bunu böyle topluyorum. Yine devam edeceğim. Aynı metotla devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncü boşluğa. Ben burada keseceğim artık. Yani sıranın sonuna gelmiş gibi keseceğim. Uzatmanın anlamı yok. Yani bütün sırayı şimdi örmeyeceğim vakit kaybetmemek adına. Ee, burada bitireceğim sırayı. İki tane zincirle şöyle şuraya tekrar aladım. Biraz yamuk yumuk oldu böyle. E, zincirin üstüne hızlı örmek istedim. Pek güzel olmadı burası. Neyse, aynı boşluğun içine iki tane fıstık battım. Araya iki tane zincir koydum. Bitiriş, bitişler ve başlangıçlar bu modelde çok önemli. Şimdi burada bir tane boşluk atlıyorum. İkinci boşluğun içinde bitireceğim. Nasıl bitireceğim? Bir tane trabzanla bitiriyorum. Kenarın düzgün olması için bu çok önemli. Bir tane trabzanla bitiriyorum ve döndüm. Şimdi rengi değiştirebilirim de değiştirmeyebilirim de. Karar sizin. Aynı renkte de devam edebilirsiniz. Aynı renkle devam ediyorsanız yine metot aynı olacak. Hiç değişen bir şey yok. Bazen renk değiştirmedim metot nasıl olacak diyorsunuz. Hiç fark etmez. Metot her zaman aynı. Ee, bakın bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Bu bizim birinci sıra metodumuz olsun. Şimdi bunu temel sıra kabul edelim. Bunu temel sıra kabul edelim. Birinci ve ikinci sıra metodunun tekrarı şeklinde model devam edecek. Başlangıçlar ve bitişler birinci sırada farklı, ikinci sırada farklı. Şimdi bu bizim birinci sıra başlangıcımız. Nasıl yapıyoruz? Üç tane zincirle yukarıya çıktık ve burada e, bu lale şeklinin başındaki boşluğun içine bir, iki, sadece ikili bir fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi bu birinci sıra başlangıç metodum. Hiç zincir çekmiyorum. Burada iki tane kalp şeklindeki fıstığımın tam ortasına bir tane daha kalp şeklinde bir fıstık yapıyorum. Yine dört sefer yukarı çıkarak bu şekilde iki zinciri çekiyorum. Tıpkı burada ne yaptıysam burada da aynısını yapıp yine aynı boşluğun içine bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir fıstık daha yapıyorum ve bu şekilde.
Hiç zincir yok. Yine tekrar iki tane bölümün ortasındaki boşluğa aynı metodu tekrar ederek devam edeceğim. Dörtlü fıstığımı yaptım. İki zinciri çektim. Tekrar yine aynı boşluğun içine bir tane daha dörtlü fıstık yapıyorum. Topluyorum. Yine hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğa atlayacağım. Buradaki bir sonraki boşluğa atlayacağım. E, bitişi nasıl yaptığıma dikkat edin. Şöyle geriye alayım onu. Bitiş çok önemli. Başlangıç ve bitişleri düzgün yapmazsanız e, model yana doğru genişler ya da daralır. Burada başlangıç ve bitiş bölümlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burada bitirdim. Bakın bir tane böyle kalp şeklinde bir fıstığım kaldı bitişte. Buraya başlangıçta ne yaptıysam buradaki sona da aynısını yapacağım. Hiç zincir çekmiyorum. Buradaki son ara boşluğa ikili fıstık yapacağım. bir ve iki. İkili fıstık yaptım. Topladım. Böyle bırakmıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum ve burada kenarda düzgün görüntüm oluşsun diye buradaki şu trabzan bölümünün üstüne bir tane ikili trabzanı yapıp çıkıyorum. Şimdi beyaz renkle de işim bitti. Bu benim birinci sıra metodumdu. Şimdi ben ikinci sıra metoduna geçeceğim. Şimdi ikinci sıra metodunda şöyle ipimi sağlam, hiç ip koparmıyorum. üç tane iple çalışıyorsam hiç ip koparmıyorum. iki tane iple çalışıyorsam bir sefer buradan başlamam, yine koparmak istemiyorsanız bir sefer de buradan tığınızı geçirip başlamanız gerekir. Kopararak da gidebilirsiniz. Karar sizin. bir, iki, üç, dört. İkinci sıra metodunda dört zincirle yukarı çıkıyorum. Burada ikili fıstıkla şu V şeklindeki fıstıklarımızın tam orta noktasındaki boşluğa, başlangıçtaki ilk boşluğa yani e, tekrar yine V şeklinde fıstıklarımızı yapıyoruz. dört. Topladım. iki tane zincir çektim ve tekrar yine aynı boşluğun içine iki, üç, dört. Yine toplayıp aynı metodu uyguladım. Hiç zincir çekmiyorum. Yine şu boşluğa, buradaki boşluğa, bakın buradaki boşluğun içine aynı metodumuzu tekrar ederek dörtlü fıstık, iki zincir, dörtlü fıstık şeklinde aynı boşlukların içine devam ederek gideceğiz.
Hiç zincir yok. Buraya atlıyorum. Sıra sonuna dikkat edin. Şimdi bakın sıranın sonuna geldik. Burada böyle başlangıçta da olan beyaz ikili fıstığımız var. Burada da vardı, burada da var. Ee, son V şeklindeki fıstığımızı bu ikili fıstıkla normal V şeklindeki fıstığın ara noktasına yaptık. Şimdi hiç zincir çekmeden şurada bakın bir önceki sıradaki şöyle bir kısım var. Zincirli bir kısım. Onun tepe noktasına bir tane trabzan yaparak bitireceğiz. Bu ikinci sıramızın bitiş metodu. Şimdi üçüncü, üç renk kullanma sebebimiz işte bu. Bakın burada hemen ilk rengimize dönüyoruz. Bir ve ikinci sıranın tekrarı şeklinde ilerleyeceksiniz demiştim. Birinci sıra metodumuz neydi? Beyazda ne yapmıştık? Şurayı temel sıra kabul etmiştik. Burada ne yapmıştık? bir, iki, üç tane zincirle yukarı çıktık. Ve araya, şuradaki araya iki tane ilmek çekerek ikili fıstık yaptık. Sonrasında şu iki araya yine aynı şekilde V şeklindeki iki zincirle puflarımızı yaptık. Bazen üç, bazen dört çekebilirim anlatırken. Ee, onu çok önemsemeyin. dört seferde çekiyorsunuz eğer lif ipiyle yapıyorsanız benim gibi. Çünkü anlatırken bazen kaçırıyorum. Aynı boşluğun içine yine aynı şekilde. Sıranın sonuna geldiğimde yine birinci sıra metodumuzu nasıl bitirdiysek hiç zincir çekmeden şu başlangıç noktasındaki boşluğa ikili fıstık yaparak bitiriyorum. Ve buradaki zincirli kısmın tepe noktasına ikili trabzan yapmayı da unutmuyorum bu şekilde. Döndüm, beyaz ipimi aldım. İkinci sıra metoduyla başlamak için dört tane zincir çekiyorum ve direkt yine bu bölgeye batarak, ilk boşluğa batarak ikinci sıra metodumu tekrar ediyorum. Bu şekilde. Şimdi oya kısmını nasıl yaptım? Size onu anlatacağım. Oya nasıl oldu? Şöyle bakın. Bu şekilde. Şimdi oyayı nasıl yapıyoruz? Ben size göstereyim. Şimdi ben ilk önce buraya böyle bir trabzan geçtim. Yani kenarlara komple bir trabzan geçtim. Onun üzerine üç tane ya da iki tane zincirle e, böyle kafesler geçtim. Ve sonrasında üzerine oya yaptım. Bunu böyle yapmak zorunda değilsiniz. Bunu direkt oyayı yaparak da halledebilirsiniz. Ben size yöntemi söyledim. O şekilde başlayabilirsiniz. Ben şimdi size direkt oyanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle yapıyorsunuz. Bakın bu boşluğun içine iki, üç, dört, beşli fıstık yaptım. Topladım.
bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bu başlangıç kısmıma, topladığım kısmın içine bir tane böyle tomurcuk yaptım. iki tane değil, üç tane zincir çekiyorum bu sefer. Yine aynı boşluğun içine, buradaki boşluğun içine tekrar bir tane daha beşli fıstık yapıp onun da üzerine dört tane zincirden oluşmuş bir tomurcuk yapıyorum bu şekilde. Sonra şu ortada bir yere, yani göz kararı, hiç zincir çekmeden böyle bir trabzan yaptım. Tekrar ipi doladım. Bir santim kadar boşluk kalacak şekilde buraya aynı şekilde yine beşli fıstık yapıyorum. Fakat köşelere geldiğinizde köşelerde bunu altılı fıstık olarak da yapabilirsiniz ki daha sonrasında kasma olmasın. Altı fıstık yapıp aradaki üç zinciri dörde beşe çıkarabilirsiniz ki buradan böyle döndüğünüz için kasma yapmasın, rahat bir dönüş olması için. Şimdi çekeceğim bu üç tane zinciri beş altı şekilde çekip daha rahat dönmesini sağlayabilirsiniz oyanızın. Yine aynı boşluğun içine bir tane daha beşli fıstık yapıyorum. üç, dört, beş. Topladım ve dört tane zincirle ya da üç tane zincirle tepe noktasına bir tomurcuk yapıyorum. Yani bu şekilde oluyor fıstığı, e, oya. Sonra yine hiç zincir çekmiyorum. Böyle bir santime yakın bir boşluk bırakıp bir tane trabzan, hiç zincir yok. Bir sonraki boşluğun içine yine beşli fıstık, üzerine böyle dört zincirden küçük bir e, tomurcuk, aralara üçer zincirle devam edeceğim. Yani oyayı da bu şekilde halletmiş oluyorum. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Hepinize kolay gelsin.